Dördüncü gün 16. sorudayım. Cemre ile Ceren farklı kaplarda bulunan ve alkol oranı %30 olan eşit miktarda alkol su karışımlarıyla deney yapıyorlarmış arkadaşlar. Şimdi Cemre şöyle bir şey yapıyor. Birinci kaptaki karışıma x gram alkol ekliyor ve alkol oranı %70 oluyor. O zaman şöyle yapalım. Karışım problemlerinde bu formülü kullanıyorduk hatırlarsanız. Şimdi ilk durumda alkol su karışımında ne kadar miktar var diyelim? 100K'lık bir karışım var diyelim. %30 o zaman oranıyla tamamını karışımı çarpıyorduk artı. Sonra x gram alkol ekledim. Alkol eklediğim için alkoldeki alkol oranı %100'dür. O zaman 100 çarpı x yapacağım. Oranı %100 olacak. Eşittir son durumda bakın 100K ürün vardı, karışım vardı. X daha ekledim. O zaman son durumda 100K artı x kadar artık karışım var. Bu karışımın oranı da %70'miş. Burayı düzenlemek adına her tarafta sıfırları sadeleştiriyorum değerli arkadaşlarım. O zaman birincisi 300K artı 10x oldu. Sağ tarafta da 7'yi parantez içine dağıttığımda 700K artı 7x oldu. Şimdi sağ taraftaki 700K'dan 300K'yı çıkardığımda 400K kalacaktır. 10x'ten de 7x'i çıkardığımda sol tarafta da 3x kalacaktır. O zaman burada x'i arkadaşlar 400K bölü 3 olarak buluyorum. Devamında Ceren'in yaptığı ikinci kaptaki olaya baktığımda Ceren arkadaşımız da Y gram su ekliyor. Suda alkol yoktur. O yüzden arkadaşlar şimdi ilk durumda %30'du. 100K'lık bir karışım vardı. Devamında bakın su eklediğim için alkol oranı yok. O zaman %0 çarpı Y kadar ekledim. Son durumda ne oldu? 100K karışım vardı. Y'de su ekledim. O zaman 100K artı Y kadar karışım oldu. Bu karışımın yüzdeliği ne oluyormuş? %20. Burada yine sıfırları sadeleştirdim. Zaten burası sıfır olduğu için burası gitti arkadaşlarım. O zaman 300K eşittir. Şu 2'yi de içeri dağıttığımda 200K artı 2Y'ye dönüştü. 300K'dan 200K'yı da çıkardığımda sol tarafta 100K kaldı. O zaman 2Y 100K'ya eşit oldu. Her tarafı da 2'ye bölüyorum. O zaman ne oldu? Y 50K'ya eşit oldu. Sorumuzun bizden istediği arkadaşlar X bölü Y oranı. X'imizi 400K bölü 3 bulduk. O zaman 400K bölü 3 yazıyorum. Y'yi de 50K bulmuştuk. O zaman 50K'yı da yazıyorum burada. Burada içtekiler çarpılır, içe yazılır mantığından 150K. Dıştakiler çarpılır, dışa yazılır mantığından burası da 400K oldu. Şu K'lar ve sıfırlar sadeleşti. 40 bölü 15 oldu. 5 ile sadeleştirdiğimde 8 bölü 3 cevabına ulaşırım. Doğru cevap C şıkkıdır. 17. sorudayım. Bir çiftçi arazisinin tamamını kullanarak ağaç özellikleri baz alındığında 20 tane ceviz veya 50 tane vişne ağacı dikebiliyormuş. Her bir ağaç kendi türünden özdeşmiş ve birer kasa mahsulat vermekteymiş. Elde edilen mahsullerde arkadaşlar cevizlerin kasası 60 TL'den, vişnelerin kasasında 12 TL'den satılmaktaymış. Buna göre 15 tane ceviz ağacından elde edilen gelirin. Öncelikle bunu bulalım.
15 tane ağaçtan 15 kasa ceviz çıkacaktır. Bunun da bir kasası 60 TL olduğu için arkadaşlar burada 900 TL'lik bir gelir elde edilecektir. Şimdi diyor ki bununla aynısı kadar vişne ağacından gelir sağlayabilmesi için vişne kasası 12 TL idi. Öyleyse 12 TL'lik kasalardan kaç tane olmalıdır ki bunlar sağlansın? O zaman arkadaşlarım her tarafı 12'ye böldüğümde 900'ü 12'ye böldüğümde 75 yapacaktır. Demek ki x'imiz 75 kasa olmalıdır. Diyor ki çiftçinin tarlası ilk duruma göre yüzde kaç daha büyük olmalıdır diye soruyor. Önceden 50 tane vişne ağacı, şimdi 75 tane olmalı ki 75 kasa vişne çıksın. Öyleyse şöyle yapalım bakın. 50'de 25 tane daha fazla olması lazım. O zaman yüzde ne kadar fazla olmalıdır? Görüldüğü üzere yarısı, yani %50 fazla olmalıdır ilk duruma göre. Doğru cevabımız D şıkkıdır. 18. sorudayım. Bir matematik kursu var arkadaşlar. Bu kursta pazartesi kurs kapalı. Lise mezunu grup hafta içi, lise okuyan grup ise hafta sonu derslere katılıyor. Hafta içi grubu 6 saat ders alıyor. Hafta sonu grubu ise 2 günde ders almakta ve her 2 günde de eşit sayıda derse katılmaktalar. Şimdi burası önemli. Bakın hafta içi grubundaki herhangi bir öğrenci hafta sonundaki herhangi bir öğrenciden haftalık olarak 8 saat fazla ders almaktadır deniliyor. Bura önemli. Buraya yıldızımızı koyalım. Buna göre hafta sonu grubundaki herhangi bir öğrencinin günlük ders saati en fazla kaç olabilir diye soruluyor. Şimdi bunlar 6 saat ders alıyordu hafta içi. En fazla olması için hafta içi ders alan öğrencilerin de fazla ders alması lazım. Pazartesi kurs kapalı. O zaman geriye kalan salı, çarşamba, perşembe, cuma 4 günde de ders alsınlar. 6 saatten 4 kere 6 24 saat ders alıyorlar diyelim. Şimdi denilmişti ki hafta içi alanlar 8 saat, bakın yıldız koymuştuk, burası önemli demiştik. 8 saat fazladan ders alıyor. O zaman 24 saatten 8 saat az ders alacak hafta sonu öğrencileri. Yani bu da 16 saat yapacaktır arkadaşlar. 2 günde de eşit sayıda ders alıyorlardı. Cumartesi pazar 2'ye böldüğümde demek ki bir günde 8 saat ders alacaklar. Doğru cevabımız D şıkkı. 19. sorudayım. Ahmet, Tarık ve Mert'in bir işi bitirmesiyle ilgili durumlar verilmiştir deniliyor. Ahmet'in çalışma hızı Tarık'tan yüksekmiş. O zaman Ahmet Tarık'tan daha hızlı çalışıyor. Tarık'ın çalışma hızı Mert'ten yavaştır. Aynı şekilde Mert de o zaman Tarık'tan daha hızlı çalışıyor. Üçü birlikte bu işi 23 günde bitirebilmektelermiş. Tarık ise bu işi tek başına x günde bitirebiliyormuş. Hemen şöyle bir eşitlik yazalım arkadaşlar. Bakın Tarık x gün çalıştı, işi bitirdi. İşimize de K diyelim.
Şimdi o zaman burada Tarık'ın çalışma kapasitesi ne oluyor? X'i karşıya gönderirsek K bölü X oluyor. Şimdi şöyle bir yorum yapalım arkadaşlar. Bunların çalışma kapasiteleri hepsinin eşit olsun. Algılayabilmek için böyle yapıyorum. Hepsi Tarık'ın gücünle çalışıyor olsun. O zaman K bölü X kapasitede çalışıyorlar. Ahmet K bölü X, Tarık K bölü X, aynı şekilde Mert de K bölü X çalışıyor. Bunlar beraber çalışınca güçlerini birleştirdiler arkadaşlar. Ve bunlar 23 gün çalışarak K'lık işi anca bitirmiş oluyorlar. Öyleyse paydalar eşit. Burası bakın şurası 3K bölü X çarpı 23 eşittir K yapacak. Burada K'ları sadeleştirdiğimde 69'u X olarak buluyorum. Şimdi bakın bulduğum şey şu. Eğer güçleri eşit olsaydı, bunlar aynı kapasitede çalışsalardı 69 olacaktı X'im. Yani Tarık tek başına 69 günde bitirebilecekti. Bakın burada Ahmet ve Mert Tarık'tan daha hızlı çalışıyor dedik. O zaman demek ki işim aslında 69'dan daha büyük bir şey. Öyleyse 69'dan daha büyük E şıkkındaki 70 var. Doğru cevabımız E şıkkı oluyor. 20. sorudayım. Aşağıda A noktasından D noktasına aracıyla gitmek isteyen kişinin güzergahı verilmiştir deniliyor. Burada bir eşitlik verilmiş. Dikkat ederseniz arkadaşlar AB ile CD yolları aynı oluyor. AB'ye K dersem CD yolda K olacak. Diğerlerinin 5 katı olduğu için BC'de 5K olacak. Bunları yerine yazdığımda bakın K, 5K ve K olarak düzenlendi. Sonrasında AB bölümü yokuş olduğu için hızı ortalama 50 kilometreymiş. BC arasında da 100 kilometreymiş. CD arasında da 40 kilometre hızla gidiyormuş bu arkadaşımız. O zaman bunları şöyle yazalım arkadaşlar. Şimdi birinci AB arası mesafe için K'lık yolu 50 kilometre hızla T1 sürede gitsin. Sonra BC arasındaki mesafeyi yine 5K, o da neyle gidiyor? 100 ile gidiyor. T2 sürede almış olsun. CD arasındaki mesafe yine K'dır arkadaşlar. Burada da 40 kilometre hızla gidiyordu. Burası da T3 olsun. Sonra bize denilmiş ki A noktasından şekildeki gibi harekete başlayan araç hiç durmadan 19/4 saat sonra D noktasına vardığına göre. Yani bu zamanların toplamı demek ki şu T1, T2 ve T3'ün toplamı 19/4 olacakmış. Bunları da şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın şurada 5 ile 100'ü sadeleştirdiğimde 20 T2 yapsın. Bunların ortak buluşacağı bir kat yapalım. Mesela 200'de bunlar buluşur. 200T diyelim. O zaman T1 200T'ye ulaşabilmesi için arkadaşlar şunun 4T olması lazım. T2'nin 10T olması lazım. T3'ün de arkadaşlar 5T olması gerekiyor. O zaman T1 artı T2 artı T3'e baktığımızda bunlar ne olacak? 4T artı 10T artı 5T'den dolayı 19T yapacak. Bu da toplam zamanı eşit. Yani 19 bölü 4'e eşit.
19t'yi 19 bölü 4'e eşitlediğimde burada t'nin değerini 1 bölü 4 olarak bulurum. Şimdi t1 dediğim süre 4t demiştik buna. T yerine de 1 bölü 4 yazdığım için 1 olur. T2 dediğim süre de arkadaşlar 10t idi. O zaman 10t'de T yerine 1 bölü 4 yazdığımda 5 bölü 2 yapar. T3 dediğim yerde arkadaşlar 5t idi. T yerine 1 bölü 4 yazdığımda 5 bölü 4 olarak bulurum. Şimdi buradaki mesafeleri soruyor bana. AD yolu kaç kilometredir diye. Yani toplam mesafeyi soruyor. Öyleyse T1 yerine 1 yazdığımda burası 50 kilometre olacak. BC arasında da 100 kilometre hızla 5 bölü 2 süre gidiyor. O zaman 100 çarpı 5 bölü 2 dediğimde arkadaşlar burası da 250 kilometre yapacaktır. 250 kilometre oldu. Sonuncusu da 40 kilometre hızla gidiyordu. Ne kadar süre? 5 bölü 4. O zaman 40 ile 5 bölü 4'ü çarptığımda da burası da 50 kilometre yapacaktır değerli arkadaşlarım. Bunları da topladığımda 250, 50 daha 300, 50 daha 350 kilometre yapar. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkıdır. 21. sorudayım. Bir tablo verilmiş. Bu tabloya göre A kümesi Adana'da yetişen meyve sebzeleri, B kümesi İzmir'de yetişen meyve ve sebzeleri, C kümesi ise Rize'de yetişen meyve ve sebzeleri göstermekteymiş. Şimdi burada bir ifade verilmiş kümelerle. Şimdi A fark B diyor. Yani Adana'da yetişip İzmir'de yetişmeyen meyve ya da sebzelere baktığımda zeytin ve karpuz ortak olduğu için hurma Adana'da yetişiyor ama İzmir'de yetişmiyor. Demek ki A fark B burası hurma olacak değerli arkadaşlar. Şimdi İzmir'de yetişip B fark C dediği için İzmir'de yetişip Rize'de yetişmeyenler neler? Zeytin ve karpuz. O zaman burası da zeytin artı karpuz oldu. Bunların birleşimi diyor. O zaman ne oldu? Hurma, zeytin ve karpuz oldu. Bunların birleşimi budur. Kesişim C kümesi demiş. Yani Rize'de yetişenlerle kesiştireceğim. Rize'de neler yetişiyordu arkadaşlarım? Hurma ve çay yetişiyordu. Bunlardan ortak olanlar hurma ve çaya baktığımda sadece hurma var. Bu yüzden doğru cevabımız sadece hurma, yani B şıkkıdır. 22. sorudayım. Polinomumuzun baş katsayısını soruyor. O zaman en büyük derecenin katsayısına bakacağız. Arkadaşlar birinci ifademe baktığımda buradan en büyük derece arkadaşlar şu şekilde gelir. Bakın x'imize dikkat edin, kareli. 6 kuvvet. Ana kuvveti hepsini birinci terime verdiğimde en büyük derece gelecektir. O zaman bunu şöyle yazarım. 6'nın sıfırlısı çarpı, çünkü ikinci terime hiç derece vermeyeceğim. 2x'in karesi üzeri 6 diyeceğim. Bütün kuvveti birinci terime verdim. Eksi. İkinci terime baktığımda da burada da en büyük derece arkadaşlar aynı şekilde birinci terim x küp olduğu için 4'ün hepsini birinci terime verdiğimde en büyük derece gelecek. O zaman burada da 4'ün sıfırlısı diyorum. Bütün kuvveti birinci terime yani x küp bölü 2'ye vermiş oldum.
Şimdi burada dikkat ederseniz arkadaşlar, burada üssün üssü çarpılarak bulunur mantığından 2 üzeri 6 çarpı x üzeri 2 çarpı 6'dan x üzeri 12 olacak. 6'nın sıfırlısı da 1 olduğu için yazmıyorum. Eksi 4'ün sıfırlısı da 1, bunu da yazmadım. O zaman diğer tarafta baktığımda üssün üssü çarpılarak bulunur. X üzeri 12 bölü 2 üzeri 4 oldu. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar ikisinin de kuvveti 12. Onun için bunlarda ortak işlem yapabilirim. Şöyle yapıyorum. X üzeri 12 ortak parantezine aldığımda 2 üzeri 6 eksi 1 bölü 2 üssü 4 geldi. Şimdi benim için önemli olan baş katsayısı. Yani şurası benim için önemli. Bu x üzeri 12'yi artık düşünmeme gerek yok. Burada payda eşitlediğimde, yani iki tarafı da x üzeri 4 ile genişlettiğimde x üzeri 10 eksi 1 bölü 2 üzeri 4 olacaktır. Son durumda parantez içinde payda eşitlediğimde arkadaşlar 2 üzeri 4 ile genişlettiğimde 2 üzeri 10 eksi 1 bölü 2 üzeri 4 olacaktır. Burada da 2 kare farkı oluşuyor. O zaman 2 üzeri 5 eksi 1 çarpı 2 üzeri 5 artı 1 olarak düzenliyorum. Bölü 2 üzeri 4. Bu da şıklarımı kontrol ettiğimde A şıkkımız da var. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkıdır. 23. sorudayım. 1050 TL, 5, 10 ve 20 TL'lik banknotlar halinde zarflara konulmuş ve şurası önemli. Zarflardan 5, 10 veya 20 TL çıkma olasılıkları birbirine eşit. O zaman her birine eşit sayıda koymuşum. Yani 5'ten de 10'dan da 20'den de birbirine eşit sayıda koymuşuz. K diyelim koyduğumuz o zaman sayıya K dersek o zaman 5K, 5 TL koyduğum değerleri 5K yapar toplamda. 10 TL'lik koyduğum zarfların toplamı 10K, 20 TL'lerde 20K yapar. Toplam bakın kaç TL dağıtmıştım? 1050 TL. O zaman bu 1050'ye eşit olacak. Burası dikkat ederseniz arkadaşlar 35K yapacak 1050. O zaman her tarafı 35'e böldüğümde K'yı bulmak adına her tarafı 35'e bölüyorum arkadaşlarım. K'nın değerini 30 yapacaktır. Bana diyor ki toplam kaç zarfa ihtiyaç var? Şimdi arkadaşlar 5 TL'likler için 30 tane, 10 TL'likler için 30 tane, 20 TL'likler için 30 tane, toplamda 90 tane zarfa ihtiyaç vardır. Doğru cevabımız D. 24. sorudayım. Seda öğretmenimiz bir sınav yapacakmış ama aksilik olmuş, mürekkep dökülmüş arkadaşlar sorunun üzerine. Ama Seda hocamız da öğrencilerine şöyle bilgiler vermiş 3 tane. Diyor ki f fonksiyonun h'tan büyük olduğu yerde h da a'dan büyüktür. Yani kırmızı fonksiyon f fonksiyonu, siyah da h, mavi de g olduğuna göre diyor ki kırmızı siyahtan büyük olduğunda değerleri, yani görüntü değerleri büyük olduğunda h yani siyah fonksiyonda maviden büyük olacaktır. Demek ki şöyle hayal ettiğimde yani kırmızı yukarıdaysa mavi aşağıda olacak diyor. Sonra devamında ikinci maddeye baktığımda bu sefer de g fonksiyonu yani mavi olan yukarı çıktığında H fonksiyonundan büyük olduğunda H fonksiyonu da F fonksiyonundan büyük oluyor. Yani şöyle diyor, mavi bu sefer yukarı çıktığında kırmızı da aşağıda kalacaktır diyor. O zaman böyle bir sistem var. Böyle gidiyor. En sonunda da diyor ki F, G ve H çözüm kümesi iki elemandır. Yani bunlar sadece iki noktada kesişecekmiş. Üçü birlikte. Baktığımda fonksiyonlarıma. Evet, B, C, D ve E şıkları 1 ve 2. maddeyi doğruluyorlar. Ama bakın şurada 3. maddemiz olan fx, gx ve hx çözüm kümesi iki elemandır. Yani iki noktada kesişecek elemanı sadece A şıkkı sağlıyor. Bakın burada 1 ve 2. İki noktada bunlar kesişiyor. Bu yüzden doğru cevabımız A şıkkıdır. 25. sorudayım. Px polinomu verilmiş arkadaşlar. Bakın burada 3 terim toplanmış Px polinomuna bağlı ve x kare artı 3x artı 1 çıkmış. Yani polinom ikinci dereceden. O zaman ben Px polinomuma şöyle diyebilir miyim? Ax kare artı bx artı c. Tabii ki diyebilirim çünkü ikinci dereceden 3 tane polinom toplanmış, yine ikinci dereceden olmuş. O zaman burada P0 dersem ben burada ulaşacağım şey c'dir. Çünkü x'lere 0 verdiğimde götürdü. Peki P2 dediğim şey ne olur? O zaman x yerine 2 yazarsam 4a artı 2b artı c olacaktır. Px polinomuna da ne demiştim arkadaşlar? Ax kare artı bx artı c demiştim. Devamında bunları toplamışım arkadaşlar ve x kare artı 3x artı 1 yapmış. O zaman baktığımda ax kare artı geriye bx var x'li olarak. Sonra geri kalan da hepsi sabit terim. Bakın şunlara dikkat edin, hepsi sabit. Yani 4a artı 2b artı 3c. Bunlar neye eşit dedi? X kare artı 3x artı 1. Şimdi şurada dikkat ederseniz x karenin katsayısı sağ tarafta 1 olduğu için sol tarafta da 1 olmak zorunda. O zaman a dediğimiz terim 1 olacak. Sonra x'li ifadeye baktığımda 3x diyor sağ tarafta. Sol tarafta da 3x olması lazım. O zaman b de 3 olacak. Bulduğum a ve b değerlerini yerine yazdığımda bakın burada a yerine 1, b yerine 3 yazdığımda burası 4 olacak. Burası 6 olacak. O zaman 4 artı 6 artı 3c 1 yapması lazım. O zaman 10 artı 3c 1 yapabilmesi için c'nin de eksi 3 olması gerekiyor değerli arkadaşlarım. O zaman bunları px polinomunda artık katsayı olarak yerlerine yazdığımda a'sı 1 olduğu için x kare oldu. Bakın şurada. B'si 3 olduğu için yerine yazdım. 3x oldu. C'si de yani sabit terimi de eksi 3 olduğu için buraya da eksi 3 yazdım. Son durumda benden istediği px polinomunun x eksi 5 ile bölümden kalan. Hatırlarsanız bunu nasıl yazıyorduk? Burayı 0 yapan değeri x değerini buluyorduk. X eksi 5'i 0 yapan x değeri 5'tir. O zaman aslında ben P5'i arıyorum. P5'in ne olduğunu bulmak için de arkadaşlarım X gördüğüm yere 5 yazacağım. 5'in karesi olacak. Artı 3 çarpı 5 olacak. Eksi 3 olacak. Burası 25 artı 15 eksi 3. 40 eksi 3'ten 37 olarak bulurum doğru cevabımı. Doğru cevap Ceyhan'dır. 26. sorudayım. Şimdi ikinci dereceden denklem kökleri x1 ve x2 olarak verilmiş. Bunlar da bir tane dikdörtgenin kenarlarını oluşturuyormuş. Ve bu denklemimizde x kare eksi 5x artı m eksi 1 eşittir 0 denklemiymiş. Şimdi baktığımda arkadaşlar o zaman uzun kenar ikinci köktü. Kısa kenar birinci köktü. O zaman burası da aynı şekilde birinci kök. Şuradaki küçük kare alana baktığımda ikinci kökten birinci kökün çıkarılması yani kökler farkı olacaktır değerli arkadaşlarım. O zaman bakın şu büyük alan arkadaşlar x1 artı x2'nin karesi iken şuradaki küçük alanda x2 eksi x1'in karesi yani kökler farkının karesi olacak. Bana diyor ki şekilde ortadaki taralı bölgenin alanı 13 birim kare olduğuna göre m kaçtır? Yani kökler farkının karesi arkadaşlar 13'müş. O zaman şurayı biraz düzenleyelim. Kökler farkının karesi bana 13 olarak verildi. Burada tam kare açılımı yaptığımda birincinin karesi artı ikincinin karesi birinci ile ikinci çarpımın iki katı yani 2 tane x1 çarpı x2 eşittir 13 olarak bulunacak. Şimdi şurada da birinci kısımda da şunu arkadaşlar düzenlersem tam kare açılımı yaparsam x1 karesi artı x2'nin karesi artı 2 tane x1 çarpı x2 olacaktır. Şimdi buraya lütfen dikkat edin. Burada gelen kökler arkadaşlar x kare eksi 5x artı m eksi 1 denkleminden gelmişti. O zaman bu denklemde kökler toplamı nedir? Eksi b bölü a formülünden burası 5 olarak bulunur. Artı 5 eksi eksi artı 5 olacak. O zaman kökler toplamı arkadaşlar artı 5. Kökler çarpımı nedir? C bölü a formülünden kökler çarpımı da m eksi 1 olarak bulunacak. Şimdi lütfen dikkat edin arkadaşlar. Kökler toplamının karesini almıştım ben şurada. O zaman kökler toplamı da 5 olarak bulunmuştu. 5'in karesinden bunun değerini 25 olarak buluyorum. Devamında kökler çarpımında m-1 olarak bulmuştum. Bunu da unutmayın lütfen. Şunu bir karşıya atalım. Şunu bir karşıya attığımda x1'in karesi artı x2'nin karesi 25 eksi 2 tane x1 çarpı x2 yani kökler çarpımı. Kökler çarpımı yerine de ne yazabiliyorum? M eksi 1 yazabiliyorum. Kökler çarpımı yerine de m eksi 1 yazdığımda ne olacak? 25 eksi 2m eksi 1 ile eksi 2'yi çarptığımda da artı 2 yani son durumda 27 eksi 2m olacak. X1'in karesi artı x2'nin karesi. O zaman arkadaşlar benim aslında aradığım şey m'di. O zaman şurada son durumda yerine yazınca soru kendiliğinden çıkacak. X1'in karesi artı x2'nin karesini ne bulmuştuk? 27 eksi 2m.
Sonra kökler çarpımında ne bulmuştuk arkadaşlar şuradan? M eksi 1. O zaman burada m eksi 1 yazdığımda eksi 2 çarpı m eksi 1 olacak, eşittir 13. Burayı son kez düzenleyelim. 27 eksi 2m. Şu eksi 2 ile m'i çarptığımda eksi 2m. Eksi 2 ile eksi 1 çarptığımda artı 2 eşittir 13 olacak. 27, 2 daha 29 yapar arkadaşlar. O zaman eksi 4m artı 29 13'e eşit oluyor. 29'da karşıya gönderdiğimde eksi 29 olarak gidecek. O zaman eksi 4m değerli arkadaşlarım eksi 16 olacak. Her tarafı da eksi 4'e bölersem m buradan 4 olarak bulunur. Doğru cevabımız D şıkkıdır. 27. sorudayım. Otomatımızda 3 farklı ürün var ama bu ürünler kendi türleri arasında özdeşmiş. Bu 3 ürünün her birinden ikişer tane alan bir kişi kaç farklı seçim yapabilir diye soruyor. Arkadaşımız şöyle yapacak. 2 tane su alacak, 2 tane çikolata alacak, 2 tane de şeker alacak. Şimdi dikkat ederseniz bu ürünler kendi türleri arasında özdeş olduğu için tekrarlı permütasyona dönüştü bu soru. O zaman arkadaşlar 6 tane ürün var. 6 faktörü içinde yer değiştirebilirim bunları 6 faktöriyel şekilde. Ama suların kendi arasında, çikolataların kendi arasında ve şekerlerin kendi arasında yer değiştirmesi yeni bir değişime yol açmayacağı için sular kendi arasında, çikolatalar kendi arasında, şekerler de kendi arasında yer değiştirme durumlarını çıkarmam gerekiyor. O zaman burada arkadaşlar 6, 5, 4, 3, 2 faktöriyel şeklinde açtığımda 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Şu iki faktöriyeller birbirini götürdü. 2 faktöriyel de 2 olduğu için 2 çarpı 2'den 4'ü götürdü arkadaşlar. Geriye ne kaldı? 6 kere 5 30. 30 kere 3 de 90 cevabını verecektir. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkıdır. 28. sorudayım. Binamızın dış cephesine baktığımızda bir kenar uzunluğu kök 242 metreyken diğer uzunlukta kök 162 metreymiş. O zaman arkadaşımızın bu topu, elindeki topu dış cepheye isabet ettirdiğini biliyormuşuz arkadaşlar. O zaman tüm ihtimal bu binanın dış cephesidir. O da ne yapar arkadaşlar? 242 kök 242 çarpı kök 162 yapacaktır. Bizden istediği ise Zeynep arkadaşımın bulunduğu pencereye, yani bir kenarı 2 kök 3 olan kare şeklindeki alana isabet ettirmesini istiyor. O zaman bunun alanı da, bu karenin alanı da arkadaşlar 2 kök 3 çarpı 2 kök 3 olacaktır. İstenilen durumda bu. Burada gerekli çarpma işlemlerini yapıp düzenlediğimde 2 ile 2'yi çarptım 4 yapar arkadaşlarım. Kök 3 ile kök 3'ü çarptığımda kök 9, yani o da 3 olarak çıkar kökten. 242'ye baktığımızda 121 çarpı 2 demektir. 162'ye baktığımızda da 81 çarpı 2 demektir. O zaman 121 11'in karesi olduğu için 11 diye çıkar. Kökün içerisinde 2 kaldı. 81 de 9'un karesi olduğu için 9 diye çıkar. Burada kök 2 kaldı.
Şimdi son durumda baktığımda yukarıda 4 çarpı 3, aşağıda da arkadaşlar kök 2 ile kök 2'yi çarptığımda da bu da kök 4 yapar, 2 olarak çıkar. O zaman 11 çarpı 9 çarpı 2 olarak buldum. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaptığımda yani 4'ü 2 ile sadeleştirdiğimde burada 2 kaldı. 3 ile de 9'u sadeleştirdiğimde burada 3 kaldı. Son durumda pay kısmında 2, payda kısmında ise 11 çarpı 3'ten 33 cevabını bulurum. Doğru cevabımız A şıkkıdır. 29. sorudayım. İki farklı online soru çözdürme uygulamasından A uygulamasına baktığımda 10 TL veriyorsunuz ve 15 soru çözüyorlar. 15 sorunun da %40'ı matematikmiş. O zaman 15 sorunun %40'ı ne yapar acaba? 15'in %40'ını aldığımda arkadaşlar şu sıfırları götürelim. 5'e böldüğümde 3, 5'e böldüğümde 2 yapar. 2 ile de 4'ü sadeleştirdiğimde 2 kere 3'ten 6 tane matematik sorusu yapıyor. O zaman arkadaşlar 10 TL veriyorsunuz A uygulamasında ve 6 tane matematik sorusu çözüyorlar. B uygulamasına baktığımızda ise 8 TL veriyorsunuz. Burada da 20 soru çözüyorlar ama %30'u matematik. Burada da bakalım 20 sorunun %30'u ne yapar? Şuradaki sıfırlarla yukarıdaki pay kısmındaki sıfırları götürdüğümde yine 6 soru yapıyor. 6 tane matematik sorusu çözüyorlar arkadaşlar. Bize dediği şu. Buna göre çözülmemiş 84 matematik sorusu olan bir öğrenci her iki uygulamayı da kullanmak şartıyla bütün matematik sorularını en az kaç TL'ye çözdürür? Şimdi bakın A uygulaması daha pahalı. Niye? İkisi de 6 soru çözdürüyor matematik için ama 10 TL veriyorsunuz birincide. O zaman ikisini de kullansın dediği için bir tane bundan kullanalım. Yani bir tane 10 TL verelim. 6 tane sorumuzu çözdürmüş olalım. Geriye ne sorumuz kalacak? 84'ten 6 çıkardığımda 78 tane matematik sorum kalacak. Bu 78 tane matematik sorumu B uygulamasıyla çözdüreyim. 78'i 6'ya böldüğümde acaba kaç kere kullanmam gerekecek B uygulamasını? 6'ya böldüğümde burası da 13 yapar. O zaman 13 kere de arkadaşlar 13 kere de 8 TL vermem gerekiyor. Çünkü B uygulamasını kullanacağım. O zaman 13 kere 8'e baktığımda arkadaşlarım 104 TL yapacaktır. 10 TL daha eklediğimde buraya toplamda 114 TL vererek 84 sorumuzu çözdürmüş olacağız. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır. 30. sorudayım. P bir asal sayı olmak üzere ifadelerinden hangileri asal sayı olabilir denilmiş arkadaşlar. Olabilir. Bakın direkt ikinci maddeye baktığımda iki sayının çarpımı şeklinde yazıldığı için bu asal sayı olamaz. Kesinlikle gitti. O zaman 2 olan şıkları eledim. Şimdi birinci duruma baktığımda olabiliri sorduğu için bir tane bile sağlasa benim için yeterlidir. Mesela P yerine 17 yazdığımda acaba sağlar mı? 17 artı 2 19 çarpı 17'den de 16 çıkardığımda 1. 19 çarpı 1 19. Evet asaldır, sağlar. Üçüncü maddeye baktığımda P yerine 2 versem acaba? O zaman 2 üssü 4 bölü 2 artı 6 yapar. O da 16 bölü 8 yani 2 yapacaktır. O zaman 2 de asal sayı olduğu için evet bu da olabilir.
Dördüncü maddeme baktığımda burada da P yerine 11 versem arkadaşlarım. P yerine 11 versem. O zaman 11 eksi 10'dan ne yapar? 1 çarpı 11 eksi 6 da 5 yapar. 1 çarpı 5 de 5 yapacaktır. 5 de asal sayı olduğu için evet bu da sağlayacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız 1, 3 ve 4 E şıkkıdır.